Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında efsane bir hesap çekilişi ile karşınızdayım. Şöyle e, arkadaşlar bir hesap var elimde. Bunu da Seko vermişti, canlı yayından belki biliyorsunuzdur. Şöyle krom bir Tofaş var arkadaşlar hesapta. Şu krom Tofaş benim ana hesabımda yok ama çekiliş kazanan kişi de olacak. E, şöyle güzel bir kromumuz var. Rengi değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ee, hemen de araç değiştirelim. Şöyle mükemmel ötesi bir Golf'ümüz var. Arkadaşlar çekilişe katıldığınız an bu aracın bulunduğu hesap kazanırsanız size çıkacak. Ee, çekilişe katılma şartları açıklamada yazar, bakarsınız. Ee, gördüğünüz gibi güzel bir Volkswagen motoru çizimli. Şöyle üst, üzerinde port bagaj. E, modifiyesini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Zaten hesap size ait olacağı için. E, güzel bir motor çizimli araç var elimizde. Baş Şöyle arkadaşlar krom bir B M W var. Bunların lastikleri aslında normal bir lastik değil, süspansiyon ayarlı gibi bir şey. Yani bayağı bir yere değiyor. O kadar basık ki haritaya girince yerin dibinde oluyor. Bizde gözükmüyor fakat e, karşıdaki kişide gözüküyor. Şöyle içinde yükleyelim. Ee, başka araca geçelim. Şöyle güzel bir çizim var. B M W F doksan'dı diye biliyorum. Arkada sarsılmaz yazıyor. O kadar da detay şey, aynen F doksan. Şöyle yanda B M W'nin çizimi var. Önünde de şöyle bir Pitbull çizimi var. Mükemmel olmuş. Serkan'ın buradan eline sağlık. Ee, şöyle M Sport F doksan falan. Güzel bir F doksan çizim, ay Pitbull çizimli bir F doksan'ımız var. Görüyorsunuz. Başka bir araca geçelim. Ee, şöyle üstünde bir port bagajlı Range Rover'ımız var. Ee, aracın modifiyesi size kalmış. Biz sadece port bagajı olduğu için böyle bir bu aracı da attık yani bu hesaba. Ee, gayet güzel bir araç bence bu da. Başka bakalım. Ee, bunun da mod-, e, süspansiyon ayarı arkadaşlar last, bayağı basık. Hatta haritaya girince dediğim gibi böyle i-, aracın içine falan giriyor. Bayağı güzel bir şey. Önünde de korumalık var. Bunu e, Game Guardian ile ayarlamış arkadaşımız. E, güzel bir B M W Chrome aracımız var. B M W M sekiz. Hmm, şöyle hesap başka bir araca geçelim. Şöyle yine port bagajlı bir aracımız var. Mercedes'in hangi serisi bilmiyorum. Güzel krom bir araç. Başka araca geçelim. Şöyle bir çiz-, bu çizimin adını bilmiyorum tam. Şu çizimden bir araç var.
Bu da güzel arkadaşlar. Arkada Japonca yazı falan yazıyor ve Peder Bey yazıyor. Ee, bu da güzel bir araç arkadaşlar, yani ne diyelim. Başka bir araç. Evet, en önemli araca geldik. Şöyle hız buglu bir Honda aracımız var. Ee, arkadaşlar bunu deneriz şimdi sizlerin önünde. Ee, Oyun Kralı Y T yazıyor. Bu aracı da, e, bu aracı da Seko'ya o kişi atmış. O yüzden oyun kralı falan filan onu biz belki kaldırırız. Modifiyesini zaten siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Güzel bir Honda hız, hız buglu bir aracımız var. Ee, çok fazla araç atmadık ama şu hız buglu bile size yeteceğini düşünüyorum. Şöyle bir şehir haritasında girelim. Hız buglu aracımızı deneyelim. <clears throat> Açılsın hemen bir. Evet, açıldı. Ee, şuradan haritayı bir dakika, trafiği kapatalım. Görüyorsunuz gaza basıyorum gitmiyor. Şimdi, e, ne yapalım? Oyunun sesini kısalım. Vitesi P'ye alıyorum. Gerçekten bu arada bayağı hızlı. Ee, bir H P'lik araçtan bile hızlı diyebilirim. Bayağı bastım. D'ye alıyorum. Dur bir dakika, bir saniye. Lan A V D'yi almadık. Şunları kapatalım. Bir de durdurması ayrı sıkıntı. Manueli alıp yedi vite-, yedinci vites almamız gerekiyor. Evet, durdu. Ee, arkadaşlar lan dur. Araç durmuyor. Evet, engine damage yedik. Şimdi arkadaşlar tekrar deniyorum aracı. Durar mısın? Heh, dur dur. Şimdi deniyorum. Ee, hız da gayet güzel bir hız buglu Honda. Şimdi bunu D'ye alıyorum. Gördüğünüz gibi hız bayağı da hızlı bir Honda'mız var bu hesapta. Katılmak için açıklamadaki şartlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çekiliş videosunda belki daha da güzel araçlar olabilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.